Peki bakalım şimdi AK Parti listelerine. AK Parti listelerinde de büyük çaba vardı. Listeye girmek e, biliyorsunuz üç dönem e, kuralı var e, AK Parti'de de. Efendim onların arasında çok büyük çaba gösterenler oldu. E, ama ne yaptılarsa listeye giremeyenler de oldu.
Bu bir bayrak yarışıdır. Aday listesinde ismi olsun olmasın.
Tayyip abi ihaneti bırak, sırtımızda taşımamız lazım ya, ayakkabısını elimizle yalamamız lazım.
Tayyip Erdoğan'ın ayakkabısını yalamamız lazım diyen AK Parti Ordu Milletvekili Şenel Yediyıldız liste dışı kaldı. Daha önce de iki bin yirmi üç seçimlerinde verilecek oyları ibadetle kıyaslamış, Erdoğan için verilecek oyların namazdan, oruçtan, haçtan daha önemli olduğunu söylemişti. Erdoğan'ı peygambere benzetmişti ama AK Parti'nin milletvekili listesine giremedi.
Ekonomik sıkıntı çekebiliriz. Normal şartlarda ayda bir kilo iki kilo et yiyorsak yarım kilo yeriz. Domates iki tane alırız ya.
Alım gücünün düşmesine karşı eti gramla, sebze meyveyi taneyle tüketme tavsiyesinde bulunan AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ da yeniden aday gösterilmeyen isimlerden.
Kuyruk nereden kaynaklanıyor biliyor musunuz? Araç sayısı fazla, ondan kaynaklı. Zamlarla ilgili benzin istasyonlarında bir kuyruk yok.
İbrahim Aydemir, AK Parti Erzurum Milletvekili. Akaryakıta gelen zamlar sonrası ucuz akaryakıt alabilmek için oluşan araç kuyrukları için nedeni zamlar değil araç fazlası demişti. AK Parti listesinde sıralamada yer bulamadı. Eski S P K Başkanı Ali Fuat Taşkesenlioğlu'nun kardeşi Zehra Taşkesenlioğlu rüşvet iddialarında adı geçti. Hakkında suç duyuruları da olan Taşkesenlioğlu da aday gösterilmedi. Mehmet Ağar'ın oğlu Tolga Ağar da AK Parti listesinde kendisine yeni dönemde yer bulamadı.
Allah korusun bir saldırı olabilir.
Uzaklaş bak, içeri çemkiriyorsun ya, tükürük geliyor içeriye. Uzaklaş.
P T S kayıtları düşmüş.
Kime tükürürüm ya, böyle terbiyesizlik olur.
Tamam, tamam.
Ne zaman Erdemli'ye gelsem bu pislikle uğraşıyorum ben.
Milletvekili Milletvekili aracı.
Makam aracını durduran trafik polisine sarf ettiği ağır sözlerle gündeme gelen AK Parti Mersin Milletvekili Zeynep Gül Yılmaz da yok listede. İsmail Ağa cemaatine bağlı Hiranur Vakfı'nın kurucusu Yusuf Ziya Gümüşel'in altı yaşında bir kız çocuğunu istismarı sonrası kurduğu altı yaşındaki çocuğu kimse başına bela etmek istemez cümleleri çok tartışılan AK Parti Kayseri Milletvekili Hülya Nergis Atçı da.
Son iki üç aydır psikolojik yapısındaki bozulmaları fark edince ikinci elemanı aldık. Onu gönderemeden kendisini gönderdi.
Listeye giremeyen bir diğer isim AK Parti Milletvekili Şirin Ünal. Özbek vatandaşı Nadira Kadirova, Şirin Ünal'a ait silahtan çıkan kurşunla hayatını kaybetmişti.
beş yıldır yürüttüğüm Hatay Valiliği görevinden devlet büyüklerimin de müsaadeleriyle on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yapılacak olan milletvekili seçimlerinde memleketim Sivas'tan aday adayı olmak üzere ayrılmış bulunmaktayım.
Depremde en çok etkilenen Hatay'ın valisi Rahmi Doğan AK Parti'den Sivas'ta aday olmak için istifa etti ama aday olamadı. Hatay İl Sağlık Müdürü Mustafa Hambolat da listeye giremedi.
C H P'den milletvekili seçilen, Memleket Partisi'nin kuruluşunda yer alan, son olarak AK Parti'ye geçen Mehmet Ali Çelebi ise İzmir ikinci bölge dördüncü sıradan aday gösterildi. Fakat AK Parti iki bin on sekiz genel seçimlerinde İzmir ikinci bölgeden sadece dört vekil çıkarabildi. Milletvekili olabilmek için Ağrı Belediye Başkanlığı görevinden istifa eden Savcı Sayan da İzmir birinci bölge altıncı sıradan aday gösterildi. AK Parti bu bölgeden de dört vekil çıkarabilmişti. Sayan'ın sırası da riskli. Listenin sürprizi Ankara ikinci bölge beşinci sıradan aday gösterilen Ankara Büyükşehir Belediyesi eski başkanı Melih Gökçek'in oğlu Osman Gökçek, eski meclis başkanı Mehmet Ali Şahin'in oğlu Cem Şahin, Bülent Arınç'ın oğlu Mücahit Arınç da listede.
Koltuk elimizde kaldı.
Binali Yıldırım, Meclis Başkanı Mustafa Şentop, Ali İhsan Yavuz gibi üç dönem kuralına takılanlar. AK Parti'nin milletvekili listesinde yüzde altmış beş değişim yaşandı. yüz seksen bir vekil liste dışı kaldı. altmış üç vekil üç dönem kuralına takıldı.
Efendim gördünüz. Şimdi bir, bir kere bu siyasetin artık bu yalama vakalarından falan kurtulması lazım Türk siyasetinin. Bu hani minimum ihtiyaç duyacağımız şeydir şu hayatta. Olur mu? Olur mu? Bu listeler bir genel başkanın iki dudağı arasında hazırlandığı sürece olur mu? Olmaz tabii ki. Bunlara ön seçim gerekir. Geleceğiz oraya da. Fakat evvela şu yalama vakalarından bir kurtulsun bu ülke. Yalnız bir gençlik, e, gençleşme e, hareketi var gibi lanse ediliyor. Bu gençlik fetişiyle e, genç fikirlere sahip olma, genç fikirlerin e, ülkede filizlenmesi ve hayata geçmesi karıştırılıyor. Efendim onun oğlu bu, şunun oğlu o, Beriki'nin oğlu bilmem ne, onun yeğeni. Bu gençleştirme değil ki kardeşim. Bu babadan oğula siyaset bu. Hiç olmaması gereken bir şey. Bir gün gidip doğru dürüst çalışmamış insanların siyaseti işgali bu. Son zamanlarda yaşanan şey hep bu. On yıllardır yaşanan şey bu. Bir gün bir iş yapmamış insanlar siyaseti dolduruyor diyorum ya. Onun oğlu şu, bunun oğlu bu. İşte duydunuz, gördünüz. E gelelim şimdi başka partilerde durum farklı mı? Eh, keşke farklı olsaydı. Yeterince fark göremiyoruz maalesef.